Merhaba arkadaşlar. Bugün tek noktalı perspektif çizimi yapacağız. Onu perspektifi kullanarak bir odanın içini çizmeye çalışacağız. Adım adım gideceğiz. Perspektif nedir? Önce ondan biraz bahsetme gerekirse. Kısacası ve basit bir şekilde perspektif bizden uzaklaşan nesnelerin daha küçük görünmesi, bize yakın olan nesnelerin daha büyük görünmesine perspektif diyoruz. Bununla ilgili mesela bir uçağı en güzel örnek verebiliriz. Çok yüksekte görünen bir uçak bize epey küçük görünür. Ama aslında bir binadan bile daha büyük uçaklar var. Dolayısıyla bir gemi eğer çok uzaktaysa bize yine küçük görünür. Bize yaklaştıkça büyüdüğünü görürüz. Bir kuş da aynı şekilde. Bize yakın olan nesneler büyük görünür. Bizden uzaklaştıkça küçülür. Bir yolun ya da bir tren rayında tam ortasında durduğunuzda tren raylarının gittikçe daraldığını görürsünüz. Yani iki çizgisinin birbirine yakınlaştığını görürsünüz burada durduğunuzda. Ya da bir ağaç çizdiğimizi varsayalım buraya. Eğer burada bir ağaç varsa bu bize yakın olduğu için daha büyük görünür. Ama uzaklaştıkça ne yapar? Ağaçların boyları küçülmeye başlar. Biz eğer ağacı hep şu şekilde çizmeye çalışırsak, bunun gibi çizmeye çalışırsak, aynı boyda çizmeye çalışırsak o zaman ne olur? Bir düzensizlik olur ve gördüğümüzü çizmemiş oluruz. İşte perspektif çizimi gördüğün bir nesneyi nasıl görüyorsan öyle çizmeye de perspektif çizimi deniyor. Tek noktalı perspektif var, iki noktalı perspektif ve üç noktalı diye geçiyor. Biz şimdilik tek noktalı perspektif nedir onu biraz göreceğiz. İki noktalı perspektifle ilgili çizimi de sonra yapacağız. Şimdi tek noktalı perspektif ile ilgili hızlı bir şekilde bir çizim yapmak istiyorum. Videoyu sürekli durdurarak, tekrar ederek, sürekli izleyerek yapmaya çalışın. Başta zor gelebilir ama öğrendikçe, yaptıkça her şey öyledir. Ne kadar sık tekrar ederseniz o kadar daha rahat ve daha kolay çizimleriniz olur. Evet. Önce şu sayfanın yarısını tahmin ediyorum. Buralarda bir yerde. Onun biraz üst kısmını kullanarak bir çizgi çiziyorum. Ölçmeme gerek yok çok öyle. Düz olması, yamuk olması Biraz düz olmasına dikkat edeceğiz ama ölçerek düz çizmeye çalışmayacağız. Sadece tahmini, gözümüze güvenerek bir çizim yaptık. Hafif çiziyoruz. Her zaman size söylüyordum. Zaten biliyorsunuz. Çizdiğiniz zaman ilk önce hafifçe, bunlar yardımcı çizgiler. Dolayısıyla sonradan sileceğimiz olan şeyleri bastırarak çizmemeniz gerekiyor. Çok hafif çizmeniz gerekiyor. Hafif bir şekilde çizdik ve ondan sonra tam ortasını 30 santimlik bir cetveldir. 30 santimlik bir kağıttır demek ki. 15'i buldum ve oraya bir nokta koydum. Bu nokta bütün resimleri çizeceğim yerdir. Yani resimleri çizerken şu odayı çizeceğim zaman hep sadece bu noktadan faydalanacağım. Tek noktalı perspektif denmesinin sebebi de budur.